Kızılay personeli hastanelik oldu. Türk Kızılayı İskenderun Şubesi tarafından Ramazan'da iftarlık dağıtılan yemek sırasında bir kişi dağıtım yapan görevliye saldırdı. Görevli hastaneye kaldırılırken saldırgan polis tarafından yakalanarak gözaltına alındı. Türk Kızılayı İskenderun Şubesi'nin Pınarbaşı Caddesi üzerinde bulunan merkezinde öğleden sonra her gün olduğu gibi görevliler iftarlık yemek dağıtımına başladı. Kızılay Şube Başkanı Recep Sivri, yemek sırasında bekleyen vatandaşlardan birisinin sıraya girmeden yemek istediğini ve kap getirmediğini belirtmesi üzerine sıraya gir, kap veririz denildi. Sıraya girmesini söylememiz üzerine elindeki naylonu üzerimize sallayarak bağırdı. Kurumda yemek dağıtan görevli Mehmet Balcı'ya yumruk ve kafa darbeleriyle saldırdıktan sonra olay yerinden kaçtı dedi.
Kızılay İskenderun Şubesi'nin Paş Meydanı'ndaki yerinde vatandaşa her gün yemek dağıtıyor. 2000 tane vatandaşımıza. Bugün yine yemek dağıtırken mefhum kendi vatandaşın biri gelerek personele müdahale etti ve saldırdı. Personelin burnunu kırdı. Burada arbede çıkardı. Normal yemek dağıtıyorduk. Vatandaş biri kapsız gelmiş. Kapınızı getir. Şu an dedik biz de kap veririz ve sıraya geçin dedik. O da sıraya geçmek istemedi. O ara bu geldi. Tanımıyoruz da kendisini. Dedi vatandaşa dedi niye dedi sıraya geç diyorsunuz, yemek vermek zorundasın falan derken işte olay çıktı, saldırdı arkadaşlar. Ama kendi amacı provokatörlük. Şu anda polisler yakalamaya çalışıyor. Eşkali belirlendi. Eşkali var şu anda polislerin elinde. Bizim kamera kayıtlarında eşkaline baktılar, aldılar çocuğu arkadaş. Alacaklar polis arkadaşlar. Yani kendi vazife olmadığı şekilde vatandaş da burada herkes kendi ayıpladı ama tabii kendisi artık kafa attı. Yumruk mumruk bağırdı, küfretti. O şekilde olay bu şekilde yani. Yani tanımadığımız yoldan geçen bir kişi yani.
Aldığı darbelerle burnunda ve yanağında kırık olduğu tespit edilen Kızılay personeli Mehmet Balcı'nın İskenderun Devlet Hastanesi'ndeki ilk tedavisinin ardından Mustafa Kemal Üniversitesi Araştırma Hastanesi'ne sevk edildiği öğrenildi. Olay yerine gelen polis güvenlik kamerasındaki görüntüleri inceledikten sonra şahsın eşkalini belirleyerek aramaya başladı. Kısa süre sonra çalışmanın ardından adının AY olduğu tespit edilen saldırgan ise polis tarafından yakalanarak ifadesi alınmak üzere gözlem altına alındı.